Medilines Hastanesi olarak tıptaki bütün yenilikleri, değişiklikleri, gelişmeleri yakından takip ediyoruz ve bunları hastanemize entegre etmeye çalışıyoruz. Elazığ ve komşu illerimize daha sağlıklı, daha kaliteli nasıl bir sağlık hizmeti verebiliriz diye sürekli bir araştırma, inceleme, çaba ve tartışma içindeyiz. Ayrıca iki yüz elli ve daha fazla zaman zaman değişebiliyor sayı personelle istihdam ettirerek Elazığ ekonomisine ve sosyal yapısına ciddi bir anlamda katkı sunduğumuzu düşünüyoruz.
Bir Elazığ markası diye yola çıktık ve bugün beşinci yılımızı doldurduk. Hem onun gururu, hem onun keyfi, hem onun mutluluğu. En güzel olan şey nedir biliyor musunuz? Şu an buradaki bütün arkadaşların kalpten, vicdanen, kalben, ruhen bir birliktelik içerisinde olmamızdır. Bu çok kaçınılmaz bir başarı şeklidir. Sadece bir anımı size söylemek istiyorum. Üst akıl bir hastane sahibi bir gün hastaneyi gezdi ve yanıma geldi. Muhittin Bey dedi, çok değişik bir sistem oturtmuşsunuz dedi. Bir tarafta bir kurumsallık çok güzel oturmuş ama bir tarafta da duygusallık var dedi. Yani ikisinin aynı anda olması çok enteresan bir şey dedi. Siz kendi genlerinizle dedi bir sistem oturtmuşsunuz dedi. Yani bu ne anlama geliyor? Bu hem çalışanım hem bu iş yerinin sahibiyim anlamına geliyor. Biz zaten bunun için bugüne kadar da Sayın Başhekim'in dediği gibi en zor anda, en zor günde açtık hastaneyi. Ve çok ilginçtir. O dönem bütün hastaneler çok ciddi manada kısmi destek alırken devletten biz hiçbirini almadık. Ve buna rağmen en iyisi olduk ve en iyisi olmaya hep aday olduk. Ve o yolda da devam ediyoruz. Ben buradaki, yani herkes en üstte, hani en alttan en üstte diye bir kavram yok. Ben herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Mediline ailesi olarak altıncı yılımızı kutlamanın büyük bir onurunu ve sevincini e, taşıyoruz. Hepimize hayırlı ve uğurlu olsun.